Hediyem Su telefon dört yüz kırk dört altmış altı yirmi altı.
The Taste Restoran orta sayfayı sunar.
Orta sayfada herkese merhaba efendim. altı Şubat Pazartesi haftanın ilk gününde gerçekten istemeyerek üzücü bir şekilde programa başlıyoruz. Bugün yaşanan olay dün akşam saatlerinde sıfır dört on altıda e, merkez üstü Kahramanmaraş'ta meydana gelen e, depremle e, tüm Türkiye ve Kıbrıs sallandık ve bu ister istemez e, üzücü bir olay ki tarihte neredeyse son zamanlarda görülen, e, görülmeyen en büyük deprem meydana geldi. Evet efendim, tabii ki bir, bir tarafta da kalbimiz e, Adıyaman'da bulunan Türk Maarif Koleji öğrencileri, voleybol takımı. Ama ne, e, onlardan da iyi haber almaya başladık. Tabii ki öğretmenlerin bir açıklaması var. Orada bulunan kafile az önce paylaştı sosyal medyasından. Her e, Berna Ta, Tanıs, e, herkese merhaba, ben iyiyim, çıkarıldım. Birkaç arkadaşımla hastanedeyim. Leyla Dizdar, Erkan Taşkın, Berfin Yıldız, Cafer Anıl Görk, bunlar yanımda. Fikri Töre, e, Caroline Kap da çıkmış. İmran Aydoğdu, Cem Efe, Müzeyyen Gökçen, onların da çıktığı söyleniyor ama yanımızda değiller şu an. Tüm kalbimiz e, gerçekten e, sporcularımız da umarım e, en kısa zamanda e, ülkelerine geri dönerler. Tabii ki bugün öğleden sonra aileleri e, az önce de e, Başbakan Ünal Erdoğan'ın yaptığı açıklamayla aileleriyle birlikte e, Adıyaman'a uçak seferi düzenliyorlar ve ailelerin yanına, çocuklarının yanına gidiyorlar. Bu konuyla ilgili. Evet efendim, tabii ki güne e, ister istemez sabahın ilk ışıklarında e, kötü bir depremle uyandık. E, Kahramanmaraş'ta yedi nokta yedi ve Gaziantep'te dört nokta beş ve dört, e, iki kez Gaziantep'te meydana geldi. altı nokta birinde deprem meydana geldi. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde sıfır dört on yedide yedi nokta büyüklüğünde deprem olurken Gaziantep'te büyüklükleri ise altı nokta dört, altı nokta beş olarak iki deprem meydana geldi. Tabii ki bu konuyla ilgili e, sabahın dördünden belli e, Çalışmalar devam ediyor. Ki gece olduğu için pek fazla e, bir görüntü ortaya çıkmamış, ekranlara da geliyor. Ama daha sonra gün ay, ayırınca e, çok güzel e, görüntüler e, ortaya çıkmaya başladı. Tabii ki e, üzücü bir durum, e, olmaması gereken bir durum ki bir taraftan da kar, e, soğuk kış, yağmur, bir taraftan deprem, e, dışarıda kalanlar, e, diğer civar illerden koşa koşa oraya gidenler Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Adana, Hatay, Mersin birçok yerde e, tabii ki en etkilisi Adıyaman, e, Gaziantep, Kahramanmaraş ve Malatya'da. E, tabii ki Hatay'da da göçük altında kalanlar var, e, Adıyaman'da göçük altında kalanlar var, çocuklar var, yaşlı teyzeler var. Bunları hep e, kurtarma operasyonu AFAD'la birlikte birçok e, özel iş adamı, e, aldığım bir duyuma göre iş adamları özel uçaklarla birlikte oraya e, yardım için gönderiyor. Kuzey Kıbrıs'tan da sivil savunma ekibi gitti oraya, e, gitme gidiyor. E, tabii ki bir taraftan da Levent e, Ahbap grubu ekibi E, sabahın ışıklarına birlikte e, orada Ahbap ekibi, Haluk Levent'in ekibi orada da çalışmalarına devam ediyorlar ki e, evet, e, yoğun bir şekilde kurtarma operasyonlarına devam ediyor. Tabii ki ilk açıklamalara göre tam bir e, net e, konuşulmadı ama e, binlerce binanın çöktüğü, birçok ilde binaların çöktüğü ekrana da geliyor. E, tabii ki bu istemediğimiz bir şey ama ne yazık ki güne böyle başladık. beş Şubat bizim için çok kötü bir durum. Kuzey Kıbrıs'ta da sallandık. Birçok yer Kuzey Kıbrıs ve Rum kesimi Kıbrıs arası da bu depremi hissetti. Birçok yerde birçok Kıbrıs'taki vatandaşlarımız evdeki ışıkları her taraf sallandı. Bir vatandaşımızın deposu çöktü depremden dolayı. Tabii ki iste, istemediğimiz olaylar bunlar. Eee Çok kötü bir durum. Evet, tabii ki e, bu konuyla ilgili açıklamalar var. Özellikle e, bunu da belirtmek istiyoruz. E, Başbakanın bir açıklaması var. E, kafile hariç diğer e, kafilere ulaşıldı. Tabii ki Başbakan az önce yayına girmeden yaptığı açıklamada Üstel Adıyaman'daki Mağusa Türk Gücü T M K öğrencilerin, velilerin bulunduğu kafile haricindeki tüm kafile ulaşıldığını açıkladı ama e, programın başında da söylemiştik. E, diğer ekipten e, öğretmenlerinin yaptığı açıklama, çocuklarımıza yavaş yavaş ulaşıyoruz. Tabii ki sıcağı sıcağına olaylar geliştiği sürece e, gün içerisinde e, benden sonraki arkadaşlarım da verecekler ama E, bu durumda e, tüm Türkiye'de on gün e, bir hafta okullar tatil edildi. Tabii ki bu arada tüm spor müsabakaları Türkiye'de e, tatil edildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Futbol Federasyonu da az önce Hasan Sertoğlu ve Yönetim Kurulu yaptığı açıklamada e, liglere ara verdiğini, e, ertelendiğini açıkladılar. Tabii ki e, herkes perişan, herkes e, ailesini e, Burada yaşayan, e, Kıbrıs'ta yaşayan birçok kişi Adana'dan ailesine ulaşmaya çalışıyor, Hatay'dan ailesine ulaşmaya çalışıyor. E, çünkü bir taraftan da yoğun trafikten dolayı telefonlar da çalışmadığı için herkes merak içinde, herkes panik içinde. Ama görüyorsunuz ki ekranlara geliyor. Gerçekten hiç görmek istemediğimiz olaylar e, son e, yüz yirmi yılda, bu çok bir detay, çok e, detayda vermek istiyorum. Son yüz yirmi yılda meydana gelen beşinci deprem. Tabii ki e, şiddetli en yüksek beşinci deprem e, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat sıfır dört on yedide yedi nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Bu deprem Türkiye'de bin dokuz yüz üçten bu yana meydana gelen şiddeti en yüksek beşinci deprem oldu. Son yüz yirmi yılda şiddeti en yüksek deprem yedi nokta dokuz ile Erzincan'da yaşandı. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Bölgesel Deprem Turizm İzleme ve Değerlendirme Merkezi'nin verilerine göre bin dokuz yüz doksan üçten bu yana Türkiye'de şiddeti beş ve üzeri yüz yirmi deprem meydana geldi. Merkez üstü Kahramanmaraş Pazarcık olan yedi nokta dört şiddetindeki deprem, bu deprem yüz yirmi deprem arasında şiddeti en yüksek beşinci deprem oldu. Son yüz yirmi bir yılda şiddeti en yüksek deprem bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da meydana geldi. Bu deprem en fazla can kaybı yaşandığı deprem olarak kayıtlara geçti. Önceki dört büyük depremin merkez üstü ve yaşanan can kayıpları Erzincan yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz şiddeti yedi nokta dokuz, can kaybı otuz iki bin dokuz yüz altmış sekiz, Murdiniye Van e, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş altı şiddeti yedi nokta beş, can kaybı üç bin sekiz yüz kırk, Gölcük depremi on yedi Ağustos Gölcük depremi şiddeti yedi nokta sekiz, can kaybı on yedi bin dört yüz seksen, Düzce depremi on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz şiddeti yedi nokta beş, can kaybı yedi yüz altmış üç. Tabii ki e, bu e, son yaşanan dün, dün sabaha karşı yaşanan deprem Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde şiddeti yedi nokta dört, can kaybı henüz daha e, net bir açıklama yapılmadı bu konuyla ilgili ki çöken binalar var. E, birçok illerde depremi yaşanan illerde, e, depremi hisseden il, illerde, birçok illerde e, binalar çöktü. Göçük altındaki kişiler e, ekipler tarafından hem e, AFAD grubu hem özel e, ekip hem askerler, polisler, vatandaşlar kim E, oradaysa Allah herkesten razı olsun. Gerçekten görmek istemez bir olay ama e, bu durum bizleri de üzüyor. Çünkü hem e, kışın tam göbeğinde hem de karın yükseldiği, soğuğun son bir haftadır e, soğuğun hissettiği yerde e, hiç kimsenin dışarıda kalmasını da istemiyoruz ama e, dokuz yüz on iki kişi hayatını kaybetti. E, sevgili arkadaşlarım e, yazdı bunu.
Umarım daha fazlası olmaz. Gerçekten üzücü bir durum ki özellikle Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan birçok e, Türkiye'den gelip de burada hayatına devam eden birçok kişi de pa, e, panik durumda. Aileleri Adana'da, Kahramanmaraş'ta, e, Hatay'da yaşayanlar ailelerine ulaşamıyorlar. E, panik durumda e, çünkü e, yurt dışına gitmek istiyorlar. E, bir ara e, tabii ki gemiyle alınmıyordu ama son dakika gelişmesi oldu diye tahmin ediyorum. Saat on dört otuzda Adıyaman'a aileleri götürecek bir uçak kalkacak. E, tabii ki deniz seferleri de bedava götürüleceği konuşuluyor. E, tabii ki bu durumda hep birlikte bu üzücü bir günde e, birlik olmamız gerekir diye düşünüyorum. Gerçekten kim, herkes e, eline e, imkanı olan herkes yardım yerine koşuyor. E, tabii ki çağrı yapıyorlar. E, acil olarak e, göçük altında kalanlara ulaşmaya çalışıyorlar. E, hızlı bir şekilde, çünkü e, saatlerdir neredeyse sekiz saattir göçük altında kalanlar var. Onlara ulaşmaya çalışıyorlar. Cep telefonuna ulaşmaya çalışıyorlar. Bir başka şekilde gördükleri yerde çocukları, küçük çocukları kurtarmaya çalışıyorlar. E, gerçekten e, görmek istemediğiniz bir olay. Tabii ki bu konuyla ilgili e, Türkiye Cumhuriyeti Fuat Oktay'ın bir açıklaması var. E, dilerseniz onu bir verelim, ardından birlikteyiz. Evet.
Hepimizin bildiği üzere bu gece dört on yedi itibariyle Maraş Pazarcık merkezli yedi virgül dört büyüklüğünde bir deprem yaşadık. Ee, ne yazık ki çok büyük ölçekli, şiddeti son derece yüksek ve de on ilimizi çok geniş bir bölgeyi etkileyen bir deprem. Bu illerin hangileri olduğu yine malumlarınız. Maraş, Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana ve Malatya illerimiz. Hemen ilk andan itibaren <clears throat> tüm bakanlarımızla birlikte İçişleri Bakanımız başta olmak üzere AFAD'da toplanmaya başladık. Ve sonrasında da gerekli görevlendirmeleri, ilk müdahaleleri yapmaya çalıştık. Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren, depremin olduğu dakikadan itibaren birebir olayın hem takip etmekte hem yönetmektedir. Çok yakinen kendisi de takip ediyor, ilgileniyor. Şu anda da yine Ankara'ya e, intikal etmek üzere e, doğrudan çalışmalarında yine e, fiilen yakından takibiyle ilgili. Bu illerimize Maraş'a bakanlarımızdan Süleyman Soylu İçişleri Bakanımızı gönderdik. Hatay'da Vahit Kirişçi, Hulusi Akar ve Fahrettin Koca bakanlarımız. Osmaniye'de Muharrem Kasapoğlu Bakanımız. Adıyaman'da Adil Karaismailoğlu Ulaştırma Bakanımız, Diyarbakır'da Bekir Bozdağ Bakanımız, Şanlıurfa'da Nurettin Nebati Bakanımız, Antep ve Kilis yine Murat Kurum Bakanımız, Adana'da Derya Yanık ve Fatih Dönmez Bakanlarımız, Malatya'da Mehmet Nuri Ersoy ve Mahmut Özer Bakanlarımız görevlendirilmiş durumdalar. Şu anda da zaten ilk andan itibaren de e, bölgelerine geçtiler ama ne yazık ki aynı anda da yine son derece ağır hava şartlarıyla mücadele ediyoruz. Bu hava şartları çerçevesinde de olabildiğince hızlı bölgeye intikale çalışılmaya başlanıyor. Ee, başlandı. Bakanlarımızın çoğu yine sahada, ekiplerimiz sahada. Ben e, ilk etapta vefat, yaralı ve yıkılan bina enkazlarla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Maraş'ta yetmiş vatandaşımızı kaybetmiş bulunuyoruz. An itibariyle e, bu sayıların artacağını tahmin ediyoruz ne yazık ki. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Ee, yine <clears throat> aynı ilimizde Maraş'ta an itibariyle iki yüz yaralı ve yıkılan bina olarak da üç yüz. Ben şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Farklı açıklamalara, e, buradan yapılmayan hiçbir açıklamaya e, itimat edilmemesiyle alakalı tüm basın e, ve medya kuruluşlarımızı, tüm kurum ve kuruluşlarımızı özellikle bilgi kirliliğine sebep olmama adına da açıklama yapmamaya buradan bir kez daha davet ediyorum. Sizlere de AFAD'dan e, buradan açıklanan verileri kullanmanızı özellikle öneriyorum. E, burada da kesinleşmedikçe de bu sayıları doğrudan sizlerle e, paylaşmak istemiyoruz. Çünkü her biri bir can, yakınları var. E, özellikle vefat olayı kesinleştikten sonra bunları paylaşıyoruz. Hatay'da dört vefatımız var, can kaybımız, yedi yaralımız ve iki yüz yıkılan binamız var. Ee, Osmaniye'de yine e, yirmi kaybımız var, iki yüz e, yaralımız ve seksen üç yıkılan binamız var. Adıyaman'da on üç kaybımız var, yirmi iki yaralımız ve yüz yıkılan binamız var.
Diyarbakır'da on dört kaybımız, iki yüz yirmi altı yaralımız ve yirmi yıkılan binamız. Urfa on sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız ve yine altmış yıkılan binamız. İl geneli itibariyle bu e, veriler. Antep'te seksen kaybımız var, altı yüz yaralımız ve beş yüz seksen bir e, yıkılan binamız var. Kilis'te sekiz kaybımız, iki yüz yaralımız ve elli yıkılan binamız mevcut. Adana'da on kaybımız, yüz on sekiz yaralımız ve on altı yıkılan binamız var. Malatya'da da yine e, kırk yedi kaybımız, beş yüz elli yaralımız ve de üç yüz yıkılan binamız var. Toplam itibariyle yine an itibariyle iki yüz seksen dört toplamda vefatımız, can kaybımız, iki bin üç yüz yirmi üç yaralımız ve bin yedi yüz on binamız var yıkılan. Tabi burada arama kurtarma ekipleri ilk andan itibaren olaya müdahil oldular. İllerimizde bulunan arama kurtarma ekipleri anında müdahil oldular, depremden etkilenmeyenler ve dışarıdan da AFAD'ın bildiğiniz üzere iki bin beş yüz seksen sekiz, yaklaşık iki bin altı yüz arama kurtarma ekibi var. Bunların şu anda dışarıdan dokuz yüz on yedisi fiilen ulaşmış durumda deprem bölgelerine. Yereldekilerle birlikte bin yüz ellisi şu anda fiilen arama kurtarma çalışmalarını devam ettiriyor. Jandarma arama kurtarma, yine arama kurtarmamız sahada iki yüz seksen kişilik ekiple, e, polis arama kurtarmamız yüz on yedi kişilik ekiple sahada, e, yine silahlı kuvvetlerimizden doğal afet taburumuz iki yüz kişilik ekiple sahada ve gönüllü S T K'larımız bin otuz dokuz arama kurtarma personeliyle sahadalar. Toplam itibariyle iki bin yedi yüz seksen altı arama kurtarma ekibimiz ve her an itibariyle de bu sayı artıyor. Hem dışarıdan e, gelen, diğer illerimizden gelen arama kurtarma ekiplerimiz hava muhalefetiyle de ulaşmaları biraz belki zaman alıyor ama hepsi de sahada olacaklar. Barınma itibariyle yine e, gerek bölgelere çadır sevkiyatı, battaniye sevkiyatı ilk andan itibaren yapıldı, yapılmaya başlandı. Yine bölgedeki e, depolarımızda, lojistik depolarımızda bulunanlar da değerlendirilmeye başlandı. Özellikle ilçelerimize e, ulaştırılmaya çalışılıyor e, barınma olarak da. Ne yazık ki <clears throat> hastanelerimizle alakalı İskenderun'da, İskenderun Hastanesi'nde eski bir bina idi. Yeni binalarımızda hamdolsun e, hiçbir şey yok. Hepsi sağlam ve hizmet veriyor. İskenderun'daki hastanemizde bir yıkım söz konusu. Burası eski bir binaydı.
Evet efendim, tabii ki Fuat Oktay'ın açıdan analiz derken bir taraftan da e, e, yine Kahramanmaraş'ta e, on iki yirmi dörtte yedi nokta yedi şiddetinde bir deprem daha meydana geldi. Az önce de altyazıda verdi arkadaşlarım. E, Kıbrıs'ta anlamlı dedi yedi nokta yedi şiddetinde. Bir başka deprem yine Maraş'ta e, oldu. altı dakika önce beş nokta doksan yedi, e, burada e, kendi telefonumda deprem analizi diye bir sayfadan görüyorum. E, tabii ki Adıyaman'da dört nokta iki olmuş on iki, on iki dakika geçe e, ve yine Türkiye'de dört nokta kırk, e, dört nokta dört diyelim ona e, deprem olmuş. Az önce de ise on iki otuz altıda efendim e, Kahramanmaraş'ta beş nokta dokuz şiddetinde bir deprem ama onun öncesinde ise on iki yirmi dörtte yedi nokta yedi şiddetinde bir deprem daha Akpınar e, şehrinde bir deprem daha meydana geldi. Gerçekten e, Kahramanmaraş'ta son sekiz saatte deprem durmuyor. Artçı depremler, depremler de devam eder. E, tabii ki e, son dakika gelişmesi dokuz yüz on iki kişi hayatını kaybetti. E, bu konuyla ilgili. Tabii ki e, Kuzey Kıbrıs'tan e, Adıyaman'a giden kafile, Türk Maarif Koleji kafilesi e, yavaş yavaş hepsi kurtarılmaya başladı. Umarım e, sağlıklı bir şekilde herkes e, ülkesine geri döner. E, bir üzüntü yaşamak istemiyoruz hiçbir zaman için. E, bunu hep söylüyoruz ama sonuçta deprem bu. E, bu konuyla ilgili. Evet, son dakika gelişmelerini hep birlikte veriyoruz burada. E, gördüğüm şekilde yorum, yorumlamaya çalışıyorum. E, tabii ki Adıyaman aileleri götürecek uçak kalkacak on dört otuzda e, tabii ki Gazimağusa ve Girne seferleri de bedava yapılacak. Bunu da buradan belirtelim. Ama e, Türkiye'de şu anda depremler devam ediyor. E, aralıklı bir şekilde az önce de Kuzey Kıbrıs'ta e, B R T stüdyosunda canlı yayına e, yakalandılar. Tabii ki e, biz burada hissetmedik ama e, B R T stüdyosunda canlı yayına yakalandılar. E, Kahramanmaraş'ın Akpınar ilçesinde e, meydana geldi. yedi nokta yedi şiddetinde bir deprem az önce meydana geldi. Evet, tabii ki e, aktaracaklarımız çok şeyler var. Gün içerisinde e, sevgili arkadaşlarım, benden sonraki arkadaşlarım da bu konuyla ilgili açıklamalar yapacaklar. E, bu konuyla ilgili e, yorumlar yapacaklar. Tabii ki istemediğimiz olaylar yaşanıyor. Bu konuyla ilgili e, arkadaşlarıma e, notum var. E, Volkan Demirel'in bir açıklaması vardı. Sabah saatlerinde Hatay Spor Teknik Direktörü Hatay'dadır. E, yaptığı bir açıklama vardı. Hazırsa onu verelim. E, Volkan Demirel ağlayarak canlı yayına çıkışı gerçekten yardım çağrısı yaptı. Burada tek başımıza e, bir şey yapamıyoruz. Tüm illerden, e, çevredeki illerde. Hazırsa verelim.
Evet, hazırlanana kadar biz devam edelim. Tabii ki Volkan Demirel'le ilgili e, tabii ki e, Hatay Spor Teknik Direktörü'nün e, sabah saatlerinde sosyal medyasında yaptığı açıklamayla e, gerçekten ağlayarak yaptığı açıklama herkesi üzdü. E, yardım çağrısı istedi. E, bu konuyla ilgili de e, yardıma koşmalarını istediler. Tabii ki e, bu, bu, bunu söylemek istiyorum ki e, bu depremler e, ilk ilk saatlerde de belirtmiştik. E, Türkiye'de son beşinci bir deprem oldu. Son yüz yirmi yılda beşinci deprem meydana geldi. Tabii ki az önce arkadaşlarım vermişti. dokuz yüz on dört e, vefat, e, gerçek can kaybı <coughs> meydana geldi ama e, hala daha çalışmalar devam ediyor. Bu konuyla ilgili tabii ki az sonra e, tabii ki Kuzey Kıbrıs kafilesi de e, oraya varacak. Öğleden sonra da e, ekrana geliyor. E, <coughs> tabii ki çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. E, aileler e, perişan durumda. E, gerek askerler, polisler, vatandaşlar, herkes oraya koşuyor. Soğuk hava bir yandan, bir yandan da e, enkaz çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. <coughs> Ekranda da görüyorsunuz. Evet. Tabii ki e, gün içerisinde e, benden sonra da arkadaşlarım e, depremle ilgili bir gelişmeleri bilgi verecekler. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
The Taste Restoran orta sayfayı sundu.